Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğümüzce 81 ilde ana yol güzergahlarına vakıf çeşmesi yapılmasıyla ilgili başlatılan projede biz de Tokat Sivas Karayolu üzerinde Büğdüz Mescidimizin yanına vakıf çeşmesi yapmayı planlamıştık.
Yaptığımız çalışmalarda alana gelen bir su olduğunu keşfettik. Bu suyla ilgili çeşitli yerlerde kazı çalışması yaptık. Gördük ki tarihi bir su yoluyla, künklerle bu su alana geliyor. Suyu ve künkleri rehabilite ederek o 800 yıl muhtemelen öncesinde yapılmış su yoluyla gelen suyu vakıf çeşmesiyle buluşturup tekrar toplumumuzun hizmetine sunduk.